İyi akşamlar dostlar. 28 Şubat 2025 sabahleyin 8.51'de kamuya aydınlatma platformuna pay alım satım bildirimi geldi arkadaşlar. Haber ilginç. Adam hiç arkasına bakmadan tüm hisselerini satarak kaçtı arkadaşlar ve son 3 ayın zirvesinden acaba bu adam niye kaçtı diye sormamak elde değil. Hisse hangisi? Büyük Şefler Gıda Turizm Tekstil Danışmanlık Organizasyon Eğitim Sanayi ve Ticaret AŞ ne bulsa yapıştırmışlar arkadaşlar ünvana, maşallah diyelim. 27 Şubat 2025 yani dün tarihine Büyük Şefler Gıda Turizm Tekstil Danışmanlık Organizasyon Büyük Şef diyelim payla ilgili olarak 33 lira 99.78 fiyattan ortalama tabi parça parça satmış anladığımız kadarıyla 5 milyon 350 bin TL toplam nominal tutar arkadaşlar. 5 milyon 350 bin adet demek, bunu söyleyelim. Bazı arkadaşlar ya burada TL yazıyor okumayı bile bilmiyorsun, yanlış bilgi veriyorsun diyorlar da arkadaşlar nominal tutar duyduğunuz zaman şu TL olmaktan çıkıyor artık. Direkt adet olarak da söyleyebilirim. Yani lot diyelim en azından. Evet arkadaşlar, 33.99 fiyattan ki bugünkü kapanışı 32 lira 02 kuruştan yaptı. Dünkü kapanışı 33 liradan arkadaşlar. Yani dünkü kapanışın %2.97. Yaklaşık arkadaşlar adam eğer bugün satmış olsaydı %5 zarardı. Dün satmış kurtulmuş. Nasıl kurtulduğunu anlıyoruz. Mehmet Can Karaban arkadaşlar bakın. Daha önce şirketin %5'i bu adamın elindeyken şimdi %0.000 eldeymiş. Yani elindekinin hepsini çıkarmış elden. Hayırlısı bakalım nasıl kaçtıysa artık. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.